Günler acı tatlı geçer, dünyaya gelenler göçer. Eken ektiğini biçer, yalan dünya değil midir? Yalan dünya değil midir? Kalp kırıp da gönül ezme, gururlanıp kinle gezme. İnsanları boşa üzme, zalim dünya değil midir? Kalp kırıp da gönül ezme, gururlanıp kinle gezme, insanları boşa ezme, zalim dünya değil midir? Allah vermez kula zulüm, insanlara yetmez çalım. Allah vermez kula zulüm, insanlara yapma çalım. Nerede hani sefil selim, dünya fani değil midir? Dünya fani değil midir? Hani nerede atan soyun, harap oldu bitti köyün. Yudum yudum içsen çayın, kahpe dünya değil midir? Hani nerede atan soyun, harap oldu bitti köyün. Yudum yudum içsen çayın, kahpe dünya değil midir? Doğru olsun lafın sözün, sevgiye kaymasın özün. Doğru olsun lafın sözün, sevgiye kaynasın özün. Aydoğan'ım çalsın sazın, fani dünya değil midir? Fani dünya değil midir? Hani nerede atan soyun, harap oldu bitti köyün. Yudum yudum içsen suyun, kahpe dünya değil midir? Hani nerede atan soyun, harap oldu bitti köyün. Yudum yudum içsen çayın, kahpe dünya değil midir?